Merhaba arkadaşlar, bugün konuşarak böyle bir video çekeceğim. İşte böyle, işte böyle, işte böyle. Değil mi? Evet. Tabii ben de varım. Ben neredeyim? Ya bir arı, arı diyorum ya. Sinek bir git. Burası da soğuk arkadaş. <laughs> Abi bensiz video olmaz dedim, ben de geldim. Ya öyle mi dedim ben? Kesin öyle demişimdir amin abi. Neyse, videomuz nedir la? Bizim videomuz nedir la? Ha, neydi? Neydi acaba bizim videomuz? Neydi la? La kafanı işte şeyin açmayı durma. Ne? Ya açmasam ne olacak? Ya seni bir sileyim ya. Hayatımdan sileyim. Hayır, hayvan. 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 Öküz. Öküz. Nasıl bir öküz? Evet, böyle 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 böyle. Beni niye çağırdınız bir kere, onu sana size sorabilir miyim? Ben ne yapacağım böyle <laughs> diye insan mı yiyeceğim? Aynı insan yemezsen çok koyuyorsun. İnsan yemezsen ölürsün dedin ya, işte o yüzden seni çağırdık. Ya sizin inşallah bir zaman belanızı verin. Bin bin belanızı versin. Ya sanki kardeşim bir şey söyledik de ona sanki küfür etmiş. Tam ben kendim siliyorum. Ama la bir şey mi dedik ya la? Neye gittin? Niye? Niye? Ben varım, ben neyim acaba, ben neyim? Sen her şey olabilirsin. <gasps> Ya hayır. Arkadaşlar, video çekmek istemiyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar, ben bir tane video yapacaktım ya. Nasıl mod yüklenir diye FNAF'tan. Onu yapacaktım. Bilmeyenler için öğretecektim. Onu unutmuşum ben ya. Yazık kafama değil mi benim? Aşağı DC FNAF Pack yazın, tamam mı? İşte öyle yani pack yazın. Bu beni yani ben böyle yazdım bakmayın. Ben yazmadım ama işte böyle siteye girin. Nickmire siteye girin işte. Bir tane siteye girin, sonuçta siteye girin.
Ama Amazon'a girmeyin. Nightmare'ye girmek istedim ben. Amazon'a değil. Amazon. Evde yok sana sosis saran şırdan şırdan. Burada bak çekmedim. Arkadaşlar ilk önce bir şey çıkacak karşımıza. Onu bekliyoruz hemen. Hadi gel. Hayır. Böyle boş ekranı falan tıklıyoruz. Burada böyle en alta gidiyoruz. En alt, en alt, en alt, en alt. Görmek de istemiyorum. Görmek de... Gözümü kapattım, gözümü kapattım. Bana ne, gözüm kapalı. <laughs> Bu ne lan? Bu nedir la? Mol. Nightmare. Hadi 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 hadi. Evet böyle. He. Evde evde kent. Bingo, tamam bingo. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle gidelim ilk önce bir gidelim. Bir gidelim, evet. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim. Git abi git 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 git, daha güzel. Hadi daha göster, daha daha. Git git git. Oy oy bro. Şimdi arkadaşlar dosya atı var ya. İşte ona bir tıklayın. Dosya indiriliyor diyor zaten. Ben bunlar falan yapıyorum. Ben ne yapıyorum ya? Canım sıkıldığı için yapıyorum arkadaşlar, yoksa yapmam. Canım sikelere. Ay canım sıkılıyor. Öyle bir konuşayım dedim, yanlışlıkla küfür oldu. Canım sıkıyorlara. Neden küfür oldu lan öyle? Ya canım sıkılıyor diyecektim. Ama bir sürü şeyler takıldı. İşte böyle falan var abi. Let o lefty yükleyelim. Lefty ters çevir. Nevri. Oğlum bunu ben çok severim lan. Hadi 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 hadi. Bana ne? Size dersiniz ki bana ne ak. Bana ne lan? Öyle diyebilirsiniz. Yani. Örnek. Örnek abi. İtem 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 kaplumbağa deden deden deden. Bu ne? Sonic yok mu? Sonic abla. Sonic abla. Sonic abla. Aynen aynen Sonic abla. Sonic abi.
Oh, map. <laughs> Yükleyelim. Hadi hadi. There puppet. Oo, puppet, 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 puppet. Bana ne abi? Puppetsiz bir yere gitme. Puppet. Evet, şimdi ben bir yere geçeceğim de. Öyle bir. Biraz yok ya. <laughs> Mutfakta kalıyoruz. Neyse. Arkadaşlar, buraya giriyoruz. Buraya, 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 buraya. Bunları tıklıyoruz. İndirme işlemi tamamlandı. Yerlere tıklıyoruz. İşte böyle bir şey çıkması lazım. Karşınıza tabii. Böh diye böh. Ben onu yapamıyorum saçma. Böh. Biraz uzun sürüyor galiba. Ben beklemek istemiyorum. Hadi direkt direkt. Videom var, videom var benim direkt. Dondolamanda. Kendime vurdum galiba. Dondolamanda. Evde yalamanda. Canım kankam çekti yala. Tamam, tıklayak bir daha. Bu bende mi olmadı yoksa sizde mi de mi olmuyor? Ha, oldu. Ha, hayır. Hayır. İşte böyle falan çıkıyorsunuz. Tamam arkadaşlar, bir şey olmuyor ondan sonrasında çıkınca zaten. Endo işte. Endom benim. Hoş geldin Abişko. Böyle, böyle işte. <laughs> Bonnie bitti, Bonnie yüklensin. Yüklendi. Bunlar nereden diyorsunuz? Bir saniye. Toy Bonnie. Toy Bonnie. Efendim.
Benim orada şapkam var. Daha gel.
Nerede?
Benim odada.
Nerede?
Benim odada oğlum.
Ha?
Benim odada, benim yattığım yerde oğlum.
Bu.
Şapkam, şapkam.
Ha, şapka mı?
Şapkam.
Çakmak zannediyorum ha. Dede, şapkan nerede? Bulamadım. Efendim? Geldim. Ha, odasında. Arkadaşlar, onlar nereye yükleniyor dersen şimdi göstereceğim de. Şapka arıyoruz. Evet, şapka. Şapka nerede lan? Bulamadım şapka. Kör mü oldum? Yanımda mı? Gör olmuş da olabilir. Nerede la şapka? Nerede dur?
Bulamadım.
Sen bir bok bulamıyorsun ha.
He.
Bulamadın.
<laughs> Şimdi göstereyim Darwin John Thompson'a. Bir girin.
Şapka mı?
Bulamadım.
Hani?
Bulamadım. Carton'a gidiyoruz. Ne Carton'a bir girelim, evet. Şimdi From'a gidiyoruz. From. Bakın arkadaşlar böyle falan çıktı. Böyle yüklendiği şeyler burada. Burada bakın bakın bakın, çok güzel değil mi? Aşık olmuşsunuz. Aşık olmam. O da der ki neye aşık oldun ab diye. Ben de derim ki sana aşık oldum. Aa! Böyle videolar gelmesi istiyorsanız like atın.